Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler olacak. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bu tip videoların devamı için videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Emanet dizisine dair en yeni, en güzel haberler benim kanalımda. Bu yüzden kanalımı izlemeye devam edin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.